Sevgili seyirciler, sanatçı Gülşen bugün hakim karşısındaydı. Kendisini yaşananlar sadece şakadan ibaretti dedi. Özür dileyip suçlamaları kabul etmedi. Gülşen'in her hafta karakola gidip imza atma tedbiri kaldırıldı. Bunu öncelikle hatırlatalım ama yurt dışı yasağı hala devam ediyor. Duruşma sonrası ise adliye koridorları karıştı. Gülşen'in menajeri ve gazeteciler arasında bir arbede yaşandı.
Gülşen'in haftalardır beklenen duruşması gerilime sahne oldu. Adliyede tansiyon yükseldi.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Oradan geliyor.
Sanatçı Gülşen hakkında İmam Hatiplilere yönelik olduğu öne sürülen sözleri dolayısıyla halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan dava açılmıştı. Bugün duruşma günüydü. Gülşen kendisini yaşananlar sadece şakadan ibaretti, herkesten samimiyetle özür dilerim diye savundu.
Gülşen savunmasının devamında beş gün Bakırköy cezaevi, on beş günde ev hapsi olmak üzere toplam yirmi gün hapis cezası aldım. Bu sürecin benim için en kötü yanı ise İspanya'da olan beş yaşındaki oğlumdan uzak kalışım oldu. Çünkü eşimin işleri nedeniyle o benden mahrum, ben de ondan mahrumum dedi.
Sözlerinin bir kesimi hedeflemediğini ve bunları seyirciye dönüp tekrarlatıp alkışlatmadığını söyledi. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum dedi.
Mahkeme Gülşen için adli kontrol hükümlerini, yani her hafta karakola gidip imza atma tedbirini kaldırdı. Ancak duruşmada en çok talep edilen yurt dışına çıkış yasağının kaldırılma talebini reddetti.
Duruşma çıkışındaysa Gülşen'in menajeri ve gazeteciler arasında arbede yaşandı.
Mahkeme az önce bitti ama Gülşen ve avukatlarının farklı bir kapıdan çıkarılması konusuyla ilgili bir gerilim yaşanıyor. Şu anda adliye koridorlarında sesler yükseldi ve büyük bir gerilim yaşanıyor.
İkinci duruşma yirmi bir Aralık'ta.